Herkese merhaba. Bugün Filipinlerin güzel adalarında yaşanan büyük bir sağlık savaşına dalıyoruz. Bu, devasa bir etkisi olan minicik bir düşmana karşı verilen bir mücadele, sivrisinek. Dang humması adı verilen zayıflatıcı ve bazen ölümcül bir hastalığı taşıyan sivrisinekler. Aedes aegypti türü özellikle tehlikeli. Takım adalar boyunca sayısız aile için dang tehdidi sürekli, yaklaşan bir gölge. Bu sadece bir haber başlığı değil, derinden kişisel bir gerçeklik. Belirtiler: yüksek ateş, dayanılmaz eklem ve kas ağrısı, baş ağrısı, belirgin döküntü. Bu yüzden genellikle kemik kıran ateş olarak adlandırılır. Filipinler'deki durum özellikle zorlu. Sıcak, nemli iklim ve sık yağışlar mükemmel üreme alanları yaratıyor. Su birikintileri, eski lastiklerdeki durgun sular, saksılar, açık su kapları. Her yıl yüz binlerce insan enfekte oluyor. Hastaneler dolup taşıyor. Aileler felç edici tıbbi faturalarla karşılaşıyor. Topluluklar yağışlı mevsimde yüksek alarmda. Ülke çapında bir kriz, şehirleri ve köyleri. Uzun zamandır birincil yöntemler geleneksel. Topluluk temizlik çalışmaları, kamyonlarla sisleme, böcek ilacı. Bu yöntemler yardımcı oluyor ama genellikle geçici. Bu devam eden halk sağlığı acil durumuyla karşı karşıya kalan Filipinler'deki bazı yerel yönetimler radikal ve doğrudan yeni bir strateji başlattı. Sivrisinekler için nakit ödül programı. Konsept canlandırıcı derecede basit ve anlaşılması kolay. Yerel yetkililer, sakinlerin yakalayıp teslim ettiği her belirli sayıda sivrisinek için küçük bir parasal ödül sunuyor. Bu sadece evinizde bir böceği ezmekle ilgili değil, yetişkin sivrisinek popülasyonunu fiziksel olarak azaltmak için resmi, topluluk çapında bir çaba. Her sivrisineğin kafasına bir fiyat koyarak, akşamın erken saatlerinde küçük bir köy hayal edin, sivrisineklerin en aktif olduğu bir zaman. Sadece içeri çekilmek yerine, arka bahçelerinde devriye gezen çocuklar, mahalle sokaklarında devriye gezen yetişkinler. Cızırdayan elektrikli tenis raketleriyle her başarılı vuruş. Bu, nakit ödüllü sivrisinek programının sahnesi. Yerel halkın tepkisi coşkulu. Birçokları için bu bir kazan kazan. Çocuklar büyük bir hevesle katıldı. Temizlik artık heyecan verici bir hazine avı. Arkadaşlarla kimin en çok yakalayacağı için rekabet ediyorlar. Küçük torbalar ve kavanozlar yavaşça doluyor. Paolo adında bir çocuk gururla gösteriyor. elli sivrisineklik avı torbada. Kazançla bir kilo pirinç alacak. Gençlerin katılımı kritik. Yetişkinler de net faydalar görüyor. Ortak çaba topluluğu birleştirdi. Bu ödül sisteminin en önemli avantajı tüm topluluğu dahil etme gücüdür. Kitlesel seferberlik için inanılmaz derecede etkili bir araçtır. Halk sağlığı kampanyaları bazen soyut gelebilir. Ancak nakit ödül somut ve anında.
Bu doğrudan teşvik, pasif kalabilecek insanları aktif olarak sivrisinekleri aramaya ve yok etmeye motive eder. Bu, çok kısa sürede yetişkin sivrisinek popülasyonunda dramatik, gözle görülür bir azalmaya yol açar. Programın destekçileri, birçok yerel sağlık görevlisi de dahil olmak üzere bu eşsiz katılım düzeyini en büyük gücü olarak gösteriyor. Ancak bu yenilikçi yaklaşım eleştirmenleri ve potansiyel riskleri olmadan değil. Bazı halk sağlığı uzmanları çok geçerli bir endişe dile getiriyor. Ya insanlar daha fazla para kazanmak için kasıtlı olarak sivrisinek yetiştirmeye başlarsa? Bu rahatsız edici bir düşünce. Finansal teşvik çok çekici hale gelirse, birkaç kişi yakalamak için sürekli bir sivrisinek tedariki sağlamak amacıyla evlerinin arkasındaki bir kova su gibi küçük gizli üreme alanları yaratmaya teşvik edilebilir. Bu, programın amacını tamamen baltalayacak, bir çözümü yeni bir soruna dönüştürecek ve potansiyel olarak yerel dang riskini azaltmak yerine artıracaktır. Bu ahlaki tehlike, program organizatörlerinin dikkatlice yönetmesi gereken en büyük risktir. Uzmanlar arasındaki bir başka tartışma konusu da programın odak noktasıdır. Peki, bu sivrisinekler için nakit programı Filipinler için nihai cevap mı? Güçlü bir araç ama her derde deva değil. Filipinler'deki başarısı, topluluk temelli, teşvik odaklı halk sağlığı girişimlerinin muazzam potansiyelini gösteriyor. Uygulandığı bölgelerde yerel raporlar genellikle dang vakalarında gözle görülür bir düşüş, topluluk katılımında bir artış. Filipinlerin ötesine baktığımızda şu soru ortaya çıkıyor. Zika, chikungunya, sıtma? Cevap muhtemelen evet, fakat dikkat edilmesi gerekenler var. Model küçük ödüllerin güçlü motivasyon sağladığı yoğun nüfuslu, düşük gelirli topluluklar için en uygun. Şeffaf toplama ve ödeme yönetimiyle güvenilir yerel liderlik gerekir. Kasıtlı sivrisinek yetiştirme riski, yaygın kabulün önündeki en büyük engel. Bunu azaltmak için güçlü halk eğitimi şart. Program, kısa vadeli şok kampanyası olarak çerçevelenmeli ve aynı zamanda sürdürülebilir önleyici alışkanlıkların temelini atmalı. Tüm savaş planı olmayabilir ama hayat kurtaran, dünya çapında uygulanabilir güçlü bir taktik olabilir. Daha kaliteli çalışmalar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.